Kırparız.
Evet, bugün sevgili kuzenim Hande ile kendisi görünür olmak istemediği için arka planda bizle olacak.
Selam vereyim.
<laughs> Hoş geldin Hande.
Hoş buldum.
Bazı sohbetler yapacağız. Evet Hande'ciğim, psikolojiyle ilgili merak ettiğin bir şey var mı? Benimle konuşmak istediğin bir şey var mı?
Benim şu an gündemimde de olduğu için ilişkilerle ilgili şeyleri merak ediyorum.
Hmm.
Kadın erkek ilişkileri, birebir de aşk, sevgi üzerine kavramlar, sadakat, bunlarla ilgili şeylerle ilgili sorular sorabilirim sana.
Evet, gönder gelsin. Ben de çok ilgileniyorum bu aralar bu konularla.
E, İlk görüşte aşk gerçek mi? Önce bir bundan başlayalım.
İlk görüşte aşk gerçek olabilir. Evet, bence olabilir. Aşk çünkü birini gördüğünde çok etkilenme, kimyasal çekim. Aşkın birkaç çeşidi tanımlanmış. Bunlardan bir tanesi de tutkulu aşk. O kimyasal çekimle beraber tutkulu aşk ortaya çıkabilir. İlk görüşte de bu gayet ortaya çıkabilecek bir şey. Yani onu saplantılı diyebileceğimiz şekilde ama bu bir hastalık değil. Düşünmeye başlamak, onunla olmak istemek, onu arzulamak olabilir bence ilk görüşte aşk olabilir.
Peki bir aşkın bir son kullanma tarihi var mı hani?
Yani o tutkun
Yani bu kadar birbirini seven insanlar neden birbirlerini gırtlaklayacak seviyeye geliyor? Yani bu nasıl mümkün olabilir bu kadar severken?
Yani o yoğunluğun 2-3 sene gibi sanırım bir son kullanma tarihi var. Ama onu sevgiye dönüştürüp ilişkiye emek veren insanlarda o devam edebiliyor o ilgi ve sevgi. Ama sadece yoğun çekimin devam etmesini bekliyorsak yoğun çekim devam etmiyor. Zaten o şekilde olsak her zaman hayat gitmez. Yani birine çok aşık olduğunu ve hayat boyu sürekli aşık olduğunu düşün. O zaman iş hayatın falan aksamaya başlar. Hep ona odaklı olduğun için. Bir de şöyle bir şey var. Biz beynimizin ön lobu var. Prefrontal korteks. Orada bizim insanları değerlendirme mekanizmamız var. Fakat bu mekanizma aşık olduğumuz kişide sağlıklı çalışmıyor. Yani onun yanlışlarını aslında göremiyoruz.
Aa, göremiyorum.
O yüzden mesela yanımızdaki insanlar çok iyi bilirler. Ya bu olmayacak, bu sana şöyle yapacak ama biz inanmayız.
Hmm. Aa, çok mantıklı. Peki ne kadar devam ediyor bu? Yani ne zaman artık görmeye başlıyoruz?
Yani bilimsel çalışmalar böyle 2-3 sene sürebileceğini gösteriyor. Ama kıymetli olan o yoğun tutku mu dersen bence değil. Yani aslında ilişki inşa edilen bir şey, emek verilen bir şey. Karşılıklı bir emek varsa, birbirini düşünüyorsan, anlamaya çalışıyorsan, tartışmalarda dikkatli davranıyorsan, o ilişki gitmeye başlıyor.
Hı hı.
Hepsi birbirinin bir parçası aslında.
Devamı yani sevgi uzun süreli devam ettirilebilir bir şey. İlla hani birisiyle diyelim işte evlendin, aşk öldü. Öyle olmak zorunda değil.
Hı hı.
Biraz da beklentilerimizle ilgili. Yani kişiyi olduğu gibi görüp, olduğu gibi sevip kabul etme. O da seni kabul ettiği zaman o ilişki gidebilir. Tabii ki aşkından yani şöyle bir şey düşün. Hani bir tanesi roller coaster'a binmek. Diğeri de trenle güvenli bir seyahat yapmak gibi.
Hı
Yani roller coaster'a sürekli binemezsin. O seni çok yorar. Yani toksik ilişkiler de böyledir. O yoğun böyle tutku, ayrılık, barışma, ayrılık, barışma. Ama şey, e, trenle uzun süre gidebilirsin, uzun süre seyahat edebilirsin. Bir süre sonra yani daha genç yaşta biz biraz daha o heyecanı istiyoruz. Sonra bir süre sonra ama o huzurun ve güvenin keyfine varmaya başlıyoruz.
hı.
Yine orada da tabii ki çekim ve tutku olacak kesinlikle. Hani böyle hiç çekici bulmadığınız biriyle de olamazsınız zaten.
Hı hı. Peki bazı insanlar bu trenden çok sıkılabiliyor mesela. Yıllarca trendeyim, bıktım, ben artık bir roller coaster istiyorum deyip roller coaster'ı başka kapılarda, <laughs> başka insanlarda arayan erkekler, kadınlar var.
Arayabiliyorlar.
Kadınlarda da çok fazla var yani bunalıp artık.
Evet.
Peki bunun önüne geçmek için ne yapmak lazım? Hani treni roller coaster'a nasıl çevirebiliriz?
Şöyle, treni roller coaster'a çevirebilir miyiz? Treni tam olarak roller coaster'a çeviremeyiz. <laughs> Çevirmemize de bence gerek yok. Heyecan aramak, bir şeylerin bitmesi ve zorlanmak, kişi o yolu da seçebilir. Ama sağlıklı bir ilişkide şunu biliyorum. Evet, farklı seçenekler karşımıza çıkacak.
Hı hı.
Daha heyecanlı olacağız tanımadığımız birisi olduğu için belki ama o güvenli ilişkini tercih etmek, yani bu yetişkin davranışı. Diğerinde biraz daha kişinin şeye bakması lazım. Nasıl sağlıklı karar veriyorum?
Hmm.
Çünkü roller coaster istiyorsan bilemiyorum. Demek ki sen içsel dinamiklerinle ilgili bir sıkıntılar var. Senin alıştığın şey belki de huzurlu ve güvenli bir sevgi değil. Ev ve ailen belki de güvenli ve huzurlu bir yer değil.
Hı hı. Anladım. Peki bu sadakat hormonuna gelirsek.
Evet, sadakat hormonu dediğimiz aşkla ilgili hormon oksitosin ve vazopresin hormonları.
Vazopresin hiç duymadım.
Vazopresin e, daha sonradan aşkla ilgili olduğu bulunmuş. Daha çok böyle gebelik, doğum, kasılmalarla ilgili de bir hormon olarak biliniyor.
Hı hı.
Şu an net şey yapamayacağım ama hatırladığım kadarıyla yüksek lisanstan öyle.
Bununla ilgili de benim çok sevdiğim bir deney var. Tarla faresi ve dağ faresi. Tarla fareleri tek eşliler ve onların nucleus accumbens dediğimiz beynimizde bir çekirdek var ve bu haz çekirdeği. Bu haz çekirdeğinde çok fazla oksitosin reseptörü yani ve vazopresin reseptörü bulmuş. Ne demek? Daha fazla oksitosin salgılıyor demek. Dağ farelerinde de bu az bulunmuş. Sonrasında baskılamışlar tarla farelerinde oksitosin ve vazopresini. Onların sadakat davranışlarında azalma bulunmuş. Yani oksitosin bizim sadakatimizi aslında belirliyor. Peki oksitosin nasıl artar? Oksitosin sarılmayla artar bir kere.
Hmm.
Bakışmayla, temasla, güzel bir sohbetle. Bu şekilde artar. Yani ilişkide sadakati korumak istiyorsak aslında teması, sohbeti, muhabbeti devam ettirmek. Karşılıklı tabii ki bu. Karşılıklı istek çok önemli.
Hı hı.
En temelde iki kişinin birbiriyle kalmaya niyeti olması gerekiyor. Yoksa bir kişi çalışır, çabalar, sürekli işte yanında olmak ister, sarılmak ister ama karşı taraf cevap vermiyorsa yalnız kalır ve daha da yıpranır bu konuda.
Hmm, anladım. Peki, çocuklar aşkı öldürür mü?
Çocuklar aşkı öldürür mü? Çok güzel bir soru. <laughs> Çocuklar bir sürü aşkı zorlar. Öldürmese de bir bayıltır yani.
<laughs>
<laughs> Çünkü doğumdan sonra işte hormonlardaki değişiklik, bebek bakımı, hayatındaki değişiklikle beraber birçok ilişkinin, birçok evliliğin krize girdiğini biliyoruz. Yani o